Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Batuhan'la Minecraft zamanından herkese merhaba. Ben Batuhan arkadaşlar. <laughs> Ben Batuhan ne diyorsam neyse. İlk öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutlar. Ellerinden öperim büyüklerimin. Evet, bu videoda bayrama özel olacak. Bayrama özel video çekmeyi karar verdim. Evet, oynayacağız. Hexxit modunu oynayacağız arkadaşlar. Hexxit mapını yüklemiştim. Ve sizlerle birlikte bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet, çekiyorum zaten. Evet arkadaşlar, şurada kalemiz var. Kalelerimiz burada. Şöyle. Aşağıda evler de var. Şurada da bir kale var zaten. Şurada sandık var. Hem de arkadaşlar şunlar var bir de. Ben bunları hiç menüden almadım, E'den. Şunları da hiç almadım. Kendi verdi. Ben ilk başta oynuyordum da ondan şunu bile kendi verdi yani. Bunu doğru söylüyorum arkadaşlar. İnanın bana. Evet, bizim bir tane daha evimiz vardı. O nerede bilmiyorum. Oo, burada diamondlar falan var. Ha, bir dakika. Ya, bir de Game Mode 1 değil mi şu an? Size tanıtmak için, yani map'ı tanıtmak için Game Mode 1'e aldım bunu. Game Mode 0'a alacağım birazdan arkadaşlar. Evet, Game Mode 0'a alabilirim. Game Mode 0. Tamam. Evet, şöyle göstereyim. Evet, evimiz böyle arkadaşlar. Burada her şey var. Zaten ben bu sandıklardan aldım. Yani diamond falan, elması falan hep bu sandıklardan aldım. Hatta yerine koyayım yere. Burada da blokları da işte buradan aldım ben. Evet, zaten burada gördüğünüz gibi var bunlar. Hatta yanıma alayım bunları, yedek olsun. Şöyle alalım yanımıza. Evet, böyle. Apple'ı bile, yani elmayı bile yani kendisi verdi. Buradaydı elma da.
Burada İngilizce falan yazıyor ama. Şu da asansörümüz gibi, yani asansör gibi bu da. Evet, göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu da çatıya çıkıyor herhalde. Evet, burada bir de merdiven var. Ama bu buradaki evin içine gitmiyor o merdiven. Başka yere gidiyor. Aynen. Şurada yatak falan var. O burası of. Düştüm ama hiç canım azalmadı nedense. Zorluk normal. Aynen öyle. Normal. Neyse. Şurayı kazalım. Tamam. Neyse ben şuradan çıkayım ya. Aynen, ben şuradan bir çıkayım. Aa, bizim ev burada. <laughs> Yanlış yerden girdik. Aa, burada çit kapısı varmış ya. Ben de yok sanıyordum. Neyse. Taş kılıcımızı açalım. Evet, Hexxit mapımız böyle. Aa dur, bir şey unuttuk. Nerede o? Ha, bundaydı. Ya bizim bu kadar şeylerimiz var. Ben niye kask falan yapmıyorsun artık? Hiç aklıma gelmemiş resmen. Bir tane kask yapalım. Bir tane demir pantolon. Bir tane demir, elmas gövde. <laughs> Demir diyorum pardon. Elmas gövdelik. Ayakkabılar. Şunlar olsun ya, zincir kötü. Ayakkabıları da bunlar yapayım. 8 tane elmasımız kalmış. Kızıl taşla ne yapsak? Öylesine şey yaptım ben bunları. Demir kapı mı yapsak? Demir bloğu geliyor. Lan demir bloğunu ne yapacağız? Demir kapı mı yapsak? Ama niye 3 tane veriyorsa abicim? Yani çok fazla veriyor. Demirimiz gerçekten dur. Bir dakika. Böyle tuzak kapısı oluyor. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam. Şu altın parçasıyla ne yapılıyor bilmiyorum. Neyse. Şu kapıyı yıkalım.
Yerine demir kapımızı yerleştirelim. Tamam. Şuraya da bir basınç plakası yapalım. Bir dakika, crafting'e girelim. Ha, yanlış yaptım. Hı, tamam. Tamamdır, çok güzel oldu. Şimdi dur, şunları giyeceğim ben. Şimdi şunları bırakalım. Tamam. Şunları da bırakalım. Tamam, çok güzel. Aa dur, şeyi unuttuk. Şu apple yanımızda kalsın. Apple. Neyse, giyelim şimdi biz bunları. Ama şu zincir büyülüydü ya, ateş koruması. Ya da neyse ya, boş verin, biz bunları giyelim. Hatta şu yedek dursun zincir bot. Yani ateşe falan girerken bunu şey yaparız, ateş koruması var ya, o yüzden. Bir de 4. Ateş koruması 4. Acıkmışız bir de. Bir dakika lan. Hı. Bu arada korumamız çok fazla arttı. Burada da şeyimiz var işte, hoca fırınımız falan, neyse. Aa, aklıma bir şey geldi. Hakikaten. Şundan inelim de bir. Nereye bırakmıştım ben o kapıları? Ha buraya, ah, yok lan, şuraya bırakmıştım. Aynen, şu meşe kapısını alayım ben bir. Şöyle yukarı çıkayım da ben bir. Çünkü bir şey yapacağım bununla. Nerede lan merdiven? Ha. Aynen, şöyle koyalım meşe kapımızı da. Tamam. Boş bir oda oldu. Evet arkadaşlar, bayrama özel Hexxit videomuzu da çektik. Zaten bu mapı indirme linkini ben aşağıda vereceğim sizlere. Oradan bakabilirsiniz. Hexxit modumuz böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Herkesin, bakın herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Dediğim gibi büyüklerimin ellerinden teker teker öpüyorum. Videomu izlediğiniz için de teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi bayramlar arkadaşlar.